Askere giden var mı aranızda? Var. Nereye gittin? Bakayım. Ne olarak yaptın? Hep öyle olur da zaten. Bütün gün patates var, paşanın postasıydım. Omuz omuza tavla oynuyorduk. Hatta arada bir tokatlardım onu. Vallahi dedi, ararlar. Annesi arar şimdi, oğlum neredesin falan. Çocuk bütün gün patates soyuyor. Oğlumuz uyuyor abla. Aa, uyuyor mu? Zaten büyük adam benim oğlum falan, kapatırlar. Çocuk orada yirmi dört saat patates soğar, ayakkabı boyar. Rezillik ya. Ben mermi olarak yaptım askerliğimi. Hakikaten öyle. Şaka bir yana, askerliğimi Ankara'nın bir dağında yaptım. Bahriyeli olarak. Vallahi. doksan gün bana denizcilikle ilgili eğitim verdiler. Ki ben balık adamdım. Hani bu en iyi yüzenler klasmanı var ya. Samimi söylüyorum, bir numaraydım. Ve buna rağmen beni Ankara'nın bir dağına gönderdiler ya. Gel de mantık ara. <laughs> Neyse. Bir gün hiç unutmam.